Beni annem zorladı. İstemememe rağmen zorladı. Ee, ve ben şu anda onun ellerini öpüyorum, dua ediyorum. Ee, anneciğim iyi ki beni zorlamışsın diye dua ediyorum. O zaman konservatuvara girmiş okuyorum ve hala annemle bir mücadele içindeyim. Ya ben operacı olmak istemiyordum, beni buraya niye soktun? Ee, senin yüzünden işte hayatım karardı, ben başka meslek yapacaktım diye annemle sürekli böyle e, tartışmalar yaşıyordum. Ve bir gün okuldan döndüm, yine aynı tartışmayı yaşarken annem bizim evimizin işte camın önünde, mutfakta e, masanın önünde bana dedi ki bir gün bir dünya yıldızı olacaksın ve bu söylediğin her şey için benden özür dileyeceksin dedi. Annem bana bunu söylediğinde ben belki ikinci sınıftaydım. Henüz bir öğrenciydim. Ve annemin söylediği cümle çok enteresan. Ee, belki anneler hissediyor ya da öngörüsüydü. Ee, çünkü bana bir gün çok iyi bir şarkıcı olacaksın, işte bir gün iyi bir opera sanatçısı olacaksın, bir gün Türkiye'de işte devlet operasına gireceksin demedi. Annem bana bir gün bir dünya yıldızı olacaksın ve bu söylediklerin için benden özür dileyeceksin dedi. Sonra mezun oldum ee, ve Ankara Operası sınav açmıştı. Ee, girdim sınava ve o sınavda alınan tek tenor bendim. Ee, ve iki ay sonrasıydı sanırım, bir eserde bana rol vermişlerdi. İlk sitzprovaydı. Beni o operada aslında kimse tanımıyordu o sırada orkestrada. Ve ben aryamı söyledikten sonra e, prova durdu. Bütün orkestradaki abilerim, ablalarım ve korodaki abilerim, ablalarım, herkes beni alkışlamaya başladı. İşte benim kanıma zehir o zaman girdi. O alkışı aldım, o mutluluğu tattım. E, o an tüylerim diken diken olmuştu, gözlerim dolmuştu. Provam bitti. Koşa koşa eve gittim. Aynı mutfakta, aynı pencerenin önünde annemin ellerini öptüm ve ağlayarak ona teşekkür ettim. Daha dünya yıldızı olmamıştım. Sadece ilk alkış.
Muazzam.